Ekşili sulu köfte. Malzemeler: 1,5 kilo kemikli kuzu budu, 1 su bardağı barbunya fasulye, 250 gram ince bulgur, 1 su bardağı nohut, 2 adet domates, 2 baş soğan, 2 adet yumurta, 2 çorba kaşığı un, 2 çorba kaşığı tereyağı, 4 dal ekşi sumak, 250 gram yağsız kıyma, 1/2 demet maydanoz, kıyılmış, kırmızı biber, kuru nane, tuz, karabiber. Eti, bir baş soğanla kavrulup ağır ateşte pişirin. Diğer yanda akşamdan ıslattığınız barbunya fasulye ve nohutu da aynı aynı pişirin. 4 dal ekşi sumağı yıkayıp bir kaseye koyun ve üzerine sıcak su ilave edip, 1 saat kadar bekletin. Sumak yerine limon da kullanabilirsiniz. Bu arada yağsız kıyma, bir soğanın rendesi, bulgur, 2 yumurta, tuz, karabiber, kırmızı biber, maydanoz ve nane koyup, azar azar su ilave ederek iyice yoğurun. Bulgurlar da biraz yumuşadığında 2 çorba kaşığı un ilave edip, yoğurun. Elinizi ıslatıp, bu hamurdan azar azar koparıp, fındık büyüklüğünde köfteler yapın. Haşlanmış et, nohut ve fasulyeyi büyükçe bir tencereye suları ile birlikte koyup, kaynatın. Hazırladığınız köfteleri içine atın, köfteler piştiğinde ıslattığınız sumağın suyu süzüp, ilave edin. 2 çorba kaşığı tereyağında kabuklarını soyup, üp üp doğradığınız 2 domatesi pişirin, yemeğin üzerinde gezdirin. Sıcak servis yapın. Afiyet olsun.